Herkese merhabalar, ben Burak Şolt ve yeni bir inceleme videosuyla daha karşınızdayım ve bu videoda sizlerle beraber aslında o kadar da heybetli, o kadar da cüsseli görünmeyen ama bir o kadar da içi dolu bir router, Zyxel'in Armor G beşini arkadaşlar inceleyeceğiz. Wi-Fi altı standardı ve dediğim gibi dop dolu bir cihaz aslında. Hiç görünür, görünümüne aldanmayın. Şimdi lafı uzatmadan incelemeye geçelim. Hoş bir kutusu, sunumu var. Açınca hızlı internete hazır olun diyor. Arkasında Wi-Fi altı desteği, on gigabit LAN desteği, beş gigahertz için sekiz çarpı sekiz anten kurulumu, iki nokta iki gigahertz'te çalışan dört çekirdekli Yonga gibi vurgular yapılmış. İçinden router'ın kendisi, adaptörü ve kısa bir R J kırk beş kablosu çıkıyor. Tasarım. Bir defa görünürde şöyle bir baktığınızda herhangi bir yerinde anten yok ama aslında içinde tam on üç tane anten var. Entegre ve harici antenlerin kıyasla başarımları tartışılır, test edeceğiz zaten menzilini ama bu cihazın yeri geldiğinde duvara veyahut tavana takılabilmesini hayli kolaylaştıran, böyle yüzeylerde sırıtmamasını sağlayan bir şey, konumlandırmaya göre yani bir avantaj oluşturabilir. Normal bir modem router boyutlarında gördüğünüz üzere ama bir kilogram ağırlığında rakiplerine kıyasla en ağırlarından biri, açıp bakacağız. Üstünde kendini görsel anlamda Armor G birden yani kardeşinden ayıran bir kırmızı logosu var. Onun da üstünde R G B bir aydınlatma var. Genel olarak üzerinden durumunu görebileceğiniz tek ışığı bu aslında. Kenarlarında havalandırma ızgaraları var. Altında da aynı şekilde bir tane bilgilendirme etiketi görüyorsunuz. Arkasına geçtiğimizde bu makinenin segmenti çok sert bir dille kendini belli ediyor. U S B üç nokta bir ikinci jenerasyon port, buraya medya sunucusu olarak kullanmak istediğiniz bir depolama birimi mesela takılabilir. İstediğiniz medyayı tüm ağla paylaşabilirsiniz. Bu zaten çoğu modem router'da karşılaştığımız bir kullanım senaryosu ama iki buçuk gigabit WAN portu bu üst segment makinelerde gördüğümüz, özellikle Wi-Fi altı rakiplerinde gördüğümüz bir şey. Yavaş yavaş alışıyoruz ama on gigabitlik port, işte bu tüketici sınıfında sayılı cihazda karşılaştığımız bir şey. Mesela masa üstüne on gigabitlik bir kart alayım dediğinizde bin T L civarındalar ve on gigabit saniyede bin iki yüz elli megabayt demek arkadaşlar. Bu oldukça ciddi profesyonel kullanımlar dahilinde ihtiyacınız olabilecek uçuk bir hız. Gerçi Armor G beşte uçuk bir router. dört tane gigabit R J kırk beş portundan sonra giriş çıkışlar bu şekilde bitiyor. Donanım altyapısı altmış dört bit iki nokta iki gigahertz hızında çalışan dört çekirdekli bir Yonga'ya ve bir gigabayt RAM'e sahip olduğu belirtilmiş ama Yonga ne marka, bu konuda bir açıklama yok. İçinde kompleks bir yapı var aslında. Soğutma tarafı yeterince kuvvetli görünüyor. Kullandığım süre boyunca ısıyla stabiliteyle alakalı en ufak bir sorun yaşamadım.
Antenler gördüğünüz üzere anten görevi görecek metal bir plakaya takılılar. Yongalar lehimlerini sökmemi gerektirecek metal plakaların altındalar arkadaşlar. O yüzden kendim açıp göremedim. Arayüz. Google Play ve App Store'da bulabileceğiniz Zyxel Armor adında bir uygulaması var. Masa üstüne gitmeye bile gerek kalmıyor. Çok daha rahat. Bir Zyxel hesabı veyahut sosyal medya hesabı ile giriş yapıyorsunuz. İnternet kablosu takılı olsun. Benzeri görsellerle sizi yönlendiriyor. Ama İngilizce, haberiniz olsun arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde de ağlar oluşturuluyor. İsterseniz iki nokta dört gigahertz, beş gigahertz şeklinde ayırabiliyorsunuz. Adlarını, şifrelerini belirliyorsunuz. Her şeyi bitirmeden önce de bir güncelleme var mı diye bakıyor. Varsa yapıyor ve bitti, bu kadar. Uygulamada internet durumunu kontrol edebilirsiniz. Kimler bağlı bunların takibini yapabilirsiniz. İstediğiniz cihazı engelleyebilirsiniz. Hız testi yapabilirsiniz. İnternet mi yavaşladı acaba dediğinizde mesela. Sinyal testi yapabilirsiniz. Wi-Fi sekmesi var. Ana ve misafir ağını açıp kapayabilirsiniz ve ebeveyn kontrolleri var. Detaylı ayarlarda da port yönlendirme, U P N P, D M Z ve A modu ayarını yapabilirsiniz. Masaüstü arayüzü de var. Mobil arayüzden çok çok farklı değil. Mobil taraf gayet detaylı, yani bunu görmüş oluyoruz. Burada OpenVPN göze çarpıyor. Uzaktan erişimli bir ağ oluşturmanızı sağlıyor aslında. Noktadan noktaya, siteden siteye özel bir köprünüz oluyor. Kısaca dışarıdayken evdeki, ofisteki ağı kontrol edebiliyorsunuz mesela. Ebeveyn kontrolü var. Seçtiğiniz alıcıların bağlantı sürelerini belirleyebiliyorsunuz. U S B uygulamalarından bağladığınız flash bellek ve harici diski ağın kullanımına açabiliyorsunuz. Bir medya sunucusu haline getirebiliyorsunuz. D N S ayarları var. D N S, No I P gibi port yönlendirme var, U P N P var. En önemli şeylerden biri arkadaşlar Armor G beş güncel şifreleme protokolü W P A üç destekli. Misafir ağı ve V P S standart şeyler zaten. Güvenlik duvarı var ama özellikle DDoS korumasına dair bir şey göremedim ben. Halbuki buna müsait bir donanımı var. Teknik özellikler listesinde sekiz yüz iki on bir A X yani Wi-Fi altı destekli router için iki nokta dört gigahertz'de bin iki yüz megabit, beş gigahertz'de ise dört bin sekiz yüz megabit potansiyel bir hızdan bahsedilmiş. Hız ve menzil konusuna geldiğimizde gerçek dünya koşullarıyla test ettiğimizde sekiz yüz iki on bir A C standardında Armor G beş ile aynı odada iki nokta dört gigahertz'de yüz on megabit on dört megabayt bölü saniye civarı, beş gigahertz'de sekiz yüz megabit yüz megabayt bölü saniye civarı bir hız aldı. yetmiş beş metrekare ve üç duvar ardından iki nokta dört gigahertz'de altı megabayt bölü saniye, beş gigahertz'de otuz dört megabayt bölü saniye civarı. sekiz yüz iki on bir A X standardında Armor G beş ile aynı odada iki nokta dört gigahertz'de ortalama yüz yetmiş megabit yirmi bir megabayt bölü saniye, beş gigahertz'de sekiz yüz seksen megabit yüz on megabayt bölü saniye civarında.
iki nokta dört gigahertz'te menzilden dolayı bağlanmakta zorlanıyor. otuz megabitten anlık olarak yüz megabit üstüne kadar çıkabiliyor. beş gigahertz'te de iki yüz üç yüz megabit aralığında tablodan da gördüğünüz üzere oldukça değişken seyrediyor. Entegre anten kurulumu konumlandırılmasını, mesela tavana yerleştirilmesini kesinlikle kolaylaştırıyor ama yapısı itibarıyla menzil başarımı ve hızı segmenti harici antenli rakiplerinden belirgin şekilde geride kalıyor. iki nokta dört gigahertz'te çok daha belirginleşiyor fark. beş gigahertz'te de gigabit sınırlarını zorluyor rakipleri. Armor G beşi alıcı cihazlara yakın bir yere konumlandırmakta fayda var. Güç tüketimi konusunda boştayken on dört watt, yük altındayken yirmi beş watt civarı tüketiyor. Üst segment güçlü yongaya sahip routerlarda böyle bir tüketim abes kaçmıyor açıkçası. Kullanımım itibarıyla da yaklaşık on beş cihaz, telefon, dizüstü, masaüstü, akıllı ev aletleri bağlı oluyor. Yaklaşık bir aydır da aktif bir şekilde kullanıyorum ben. yüz megabit altyapımı köprülüyorum. Sorunsuz çalıştı bu süre zarfı boyunca. Zyxel Armor G beş. Bu videonun çekildiği tarih itibarıyla fiyatı üç bin beş yüz T L civarında. Güncel fiyatına mutlaka kendiniz bakın. Entegre anten yapısıyla duvara, tavana sabitlenebilir. Kullanıma göre avantaj oluşturabilir. Çünkü on üç tane harici anten olduğunu düşünün. Çirkin görünür böyle yüzeylerde. Lakin bunun için bir şeylerden fedakarlık ediliyor. O da hız ve menzil. Fiyatı segmenti rakiplerinin gerisinde. Dolayısıyla alıcı cihazlara daha yakın konumlandırmak gerekiyor. Böyle bir konumlandırma yapacaksanız eğer Zyxel Armor G beş listenizde bulunabilir. Evet, böylelikle sizlerle beraber Zyxel'in Armor G beş router'ını arkadaşlar incelemiş olduk. Ürün ve inceleme videosu hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka bekliyor olacağım. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa lütfen yorumlar kısmından bana sorun, ben oradan cevaplıyor olurum. Veyahut bana sosyal medya hesaplarım üzerinden de erişebilirsiniz. Özellikle Instagram üzerinden istediğinizi sorun. Ben yine vaktim olduğunca sizlere cevap veririm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.